Braille Teknik. Braille Teknik.
Merhaba. Eğitim setimizin bu son videosunda sizlerle beraber şöyle bir yaptıklarımıza genel bakış atacağız ve daha fazlası için neler yapmanız gerektiği konusunda bilgiler vererek eğitim setimizi sonlandıracağız. Arkadaşlar, elimizdeki cihazı ilk elimize aldığımız andan itibaren cihazın tanınması, harici olarak kullanılması, JAWS'la beraber kullanılması, Android cihazlarda kullanılması, iOS cihazlarda kullanılması ve cihazın güncellemesine varıncaya kadar uçtan uca son derece odaklanmış bir şekilde bir eğitim seti sizlerle beraber tamamlamış oluyoruz. Bu eğitim setinde elbette ki herhangi bir eğitim setinde olabileceği gibi cihazın tamamına ya da bir başka cihazla kullanımının tamamına değinmek tabii ki mümkün değil. Çünkü biz şu an hali hazırda olan özelliklerin tamamına bile değinemiyorken bu eğitim seti içerisinde karşımızda olmayan, elimizin altına denk gelmemiş yeni özellikler elbette ki duyurulacaktır, elbette ki çıkacaktır. Fakat şu anki haliyle eğitim setimiz sizi cihazı ilk elinize aldığınız andaki acemiliğinizden cihazı daha kapsamlı ve daha nitelikli kullanabilecek profesyonel birer Focus kullanıcısı yapabilmek için gayet yeterli bir içerik sunuyor. Ve bu içerik gerçekten de sizin için son derece hem ileriye dönük hem de başlangıç anlamında faydalı bir içerik. Peki bundan sonra ne yapacaksınız? Bundan sonra cihazınızın öğrendiğiniz özelliklerini günlük hayatınıza yerleştirmek için çabalayacaksınız. Braille ekran kullanmak biraz farklı hissettiriyor olabilir. Hala bu size farklı geliyor, tuhaf geliyor olabilir. Yani zaten ekran okuyucu söylüyorken neden elimizin altında biz bunları okuyoruz diyor olabilirsiniz. Fakat kullandıkça, ki şu eğitim setinde yaptıklarımız boyunca bile aslında ne kadar önemli cihazlar olduğunun eminim farkındasınız Braille ekranların. Özellikle Focus cihazı özelinde nasıl hayatımıza etki edebileceğini, o potansiyelinin olup olmadığını elbette ki anlamışsınızdır diye tahmin ediyorum. O yüzden bundan sonra yapılması gereken cihazı oldukça fazla bir şekilde günlük hayatımıza, iş hayatımıza ve profesyonel hayatımıza entegre etmek olacak. Ders çalışırken, iş yaşantımızda bize lazım olan notları alırken Ya da günlük yaşantımızda kitaplarımızı okurken ya da gazetelerimizi incelerken, haberlerimizi okurken telefonumuza, bilgisayarımıza vesaire bağlayıp, çünkü artık bunu nasıl yapabileceğimizi biliyoruz. Telefonumuz ya da bilgisayarımız cebimizdeyken Braille ekranımızla kucağımızda, otobüste giderken rahatlıkla bu cihazları kullanabilir ve hem duyma duyumuzu kaybetmek zorunda kalmadan, çünkü biliyorsunuz ekran okuyucu kullanmak bizim zaten hayatımızda duyma duyumuzun önemi tartışılmaz bir yerdedir. Hem bu duyumuzu elimizden alıyor hem de dikkatimizi elimizden alıyor. Fakat Braille ekran işin içine girdiği zaman bir kafede, bir otobüste, uzun yolculukta, uçaklarda ve diğer bütün toplu taşıma araçlarında hem etrafımızın farkında olarak metin okumamızı hem de hayattan kopmadan, insanlardan dikkatimizi eksiltmek zorunda kalmadan okuduğumuz şeye de dikkat göstererek rahatlıkla bu işi başarabileceğimizi artık sanırım görmüş oluyoruz. Hayatın her yerinde Braille ve biz bunu savunuyoruz. Braille cihazlarının da bu konuda bize son derece öncülük ettiğini, yardımcı olduğunu bu eğitim setimiz boyunca birçok alanda kullanma fırsatı bularak gördük ve anladık. Bu yüzden sizin bundan sonra yapacağınız şey velhasılı kelam bu kullanım düzeyinizi ileri seviyelere çıkarmak. Peki herhangi bir yardıma ihtiyaç duyduğunuzda, herhangi bir sorunuz olduğunda ne yapacaksınız? Tabii ki de brailleteknik.com adresini ziyaret edeceksiniz. Buradan iletişim bölümünden bizlerle iletişim kuracaksınız ve sorularınıza cevap bulacaksınız. Bu eğitim setinin hazırlanması, bu cihazın kesinlikle kullanımının yaygınlaştırılması çok önemliydi ve biz de bu eğitim setini sizler için hazır hale getirdik ve sizlerle buluşturduk. Herhangi bir sorunuzda, herhangi bir talebinizde, herhangi bir ihtiyacınızda brailleteknik.com adresini ziyaret etmeyi unutmayın. Bundan sonra gelen güncellemelerle, kazandırılan özelliklerle ya da giderilen hatalarla daha sorunsuz, daha kapsayıcı bir Braille ekran deneyimi yaşamanızı umuyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum ve hoşça kalın.
Braille Teknik. Braille Teknik.